İskenderun'da yaklaşık 42 yıllık mekan Küçük Kervan'dayız.
Yazıldı tam 42 sene, evet.
Tam 42 sene. Şimdi tabii İskenderun hep Hatay denince akla Antakya geliyor.
69'dan beri.
Yalnız İskenderun'da Hatay kültürünün %100 yaşatıldığı bir kentimiz. Ve burada bugün yaklaşık 55 yıldır kebapçılık yapan ustamız Bahattin Sevinç'le tanışacağız. Bahattin Bey merhaba.
Merhaba.
Bu işe ilk ne zaman başladınız? Nasıl başladınız?
55'te.
İşçi olarak başladınız.
Evet, 55'te çocuktum ben. Marangoz çalışıyordum. Baktım ki yanında kebapçı var, karnım doysun diye gittim kebapçı çalıştım.
Peki Küçük Kervan kaç yılında kuruldu?
69'da.
69'da kuruldu.
69'dan beri ben çalıştırıyorum.
Benim bildiğim kadarıyla ismini Küçük Kervan olması küçük bir lokantaydı öncelikle.
Küçük, iki katlı bir yer, eski bir bina. Eski, içkiliydi orası. Buraya 96'da buraya geçtim. Burası içkisiz oldu.
İsmi Küçük Kervan olarak kaldı ama.
Küçük kervan kaldı.
Küçük Kervan olarak kaldı. Şimdi Bahattin Bey, siz tabii esas olarak kebapçısınız ve sanıyorum burası bir aile işletmesi.
Tabii tabii tabii. %80 bayan geldi buraya.
Kendi oğlunuzla beraber çalışıyorsunuz.
Oğlum, kardeşim, hepsi.
Peki şimdi burada buranın vazgeçilmesi olan burada kıyma çok önemli.
Kıyma. Meşhurum bu.
Bir numarası buranın, Küçük Kervan'ın bir numarası kıyma.
Evet, bu 42 senedir aynı ustalar yapıyor.
Peki bu kıymayı neyden yapıyorsunuz?
Bu kıymayı dana, süt danası ve koyun etinden karışık oluyor.
İkisinin karışımı oluyor. İkisinin karışımı.
Evet, erkek olur. Muhakkak erkek olması lazım. Dişi olmaz.
Peki kıymayı makineyle mi yoksa
Sert tarafını makine bir defa çekiyoruz. Yumuşak tarafını bıçakla kesiyoruz, karıştırıyoruz.
siz kendiniz hala bu yaşta bıçak kıyması yapıyor musunuz?
Bu bıçak kıyması kardeşim yapıyor, oğlum yapıyor. Ara sıra da biz de yapıyoruz artık. Onlara öğrettik bu işi.
Peki tabii bıçak kıymasının özelliği sanıyorum etin suyunu kaybetmiyor et.
Onlar başlayacak. Ne? Kaybetmez.
Ve et daha sulu güzel pişiyor.
Daha sulu, daha canlı olur.
Siz peki bunun yanında burada Hatay'ın bütün yöresel mezeleri var.
Evet.
Şimdi hepsini tek tek konuşacağız ama benim tabii İskenderun'a gelecek insanların şaşıracağı bir şey var.
Evet. Evet.
Burada kebap söylüyorsunuz.
Evet.
Siz kebap söyledikten sonra masanıza bir şeyler gelmeye başlıyor.
Evet.
Bunların hepsi ücretsiz.
Ücretsiz.
Ben bunları tek tek çekmek istiyorum. Örneğin İskenderun'a ben Küçük Kervan'a geldiğim zaman, kebap söylediğim zaman ilk olarak beraber sayarsak turp geliyor masanıza.
Evet. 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 Turp, pişmiş domates, pişmiş biber, eşkili soğan, sumaklı soğan, pişmiş soğan, maydanoz, süs biberi.
Pişmiş domates geliyor. Bunlardan herhangi bir ücret alınmıyor.
Bunlar ücret yok.
Evet, bunu ilk gören insanlar tabii şaşırıyordur.
Kebapla beraber geliyor. Evet, şaşırıyorlar.
Peki Bahattin Bey, eski müşterileriniz var mı? Kaç yıllık müşterileriniz var?
Var, tabii var. 40 senelik müşterim var.
40 senedir.
Daha hala geliyor gidiyor.
Şimdi onların çocukları geliyordur tabii buraya.
Çocukları geliyor, hanımları geliyor, gelinleri geliyor.
Eskiden bu yana bu müşteriler sürekli size geliyor. Peki siz hala işin başındasınız.
Tabii. Her şey ben illa elim değecek. Elim değmezse o bereket olmaz o işte.
Evet. Bereket olmaz. Tabii bir de böyle bir müessesenin yaklaşık 42 yıldır ayakta durmasının bazı sizin prensipleriniz vardır.
Ayakta durmak kolay değil. He. Tabii.
O prensipleri soralım size. Sizin prensipleriniz nelerdir örneğin?
Önce temizlik. Temizlik.
Evet.
Ciddilik. Ondan sonra gelen müşteriyi memnun etmek. Her şey para değil. Eline sağlık desin o müşterimiz bize kafi.
Evet. Bir de eleman çalıştırırken sanıyorum prensipleriniz var.
Eleman çoğunu ben yetiştirmişim.
Evet.
İçerideki ustaları ben yetiştirmişim. Bir kardeşim var, bir oğlum var, bir de iki tane ben yetiştirmişim.
Bilmediğiniz işi burada çalıştırmazsınız, öyle mi?
Dışarıda çalışan usta burada çalışamaz. Burada çalışan usta her yerde çalışır.
Evet.
Evet canım.
Siz bu konuda çok hassassınız.
Tabii.
Zaten bu kaliteyi de ancak bu şekilde koruyabilirsiniz.
Tabii, tabii.
Şimdi biz şöyle tekrar kebaptan konuşursak burada sanıyorum beyti de yapıyorsunuz.
Evet, beyti de yapıyoruz.
Beyti de yapıyorsunuz.
Sarımsaklı beyti.
Tabii. Ama tabii iş bunda kalmıyor. Hatay'ın bütün yöresel özelliklerini burada buraya gelen bir kişi hiç Antakya'yı görmesine bile gerek yok.
Evet.
Çünkü burada, yani lezzet anlamında söylüyorum.
Yok, tabii, tabii. Tabii.
Burada bütün lezzetleri tadabilir, tanıyabilir.
Var.
Şimdi burada tabii esas oruk denilen içli köfte.
Evet, evet.
Bunu siz kendiniz yapıyorsunuz.
Tabii.
Buradan tek tek devam edersek Bahattin Bey,
Evet. Humus.
humus çok güzel süslenmiş.
Evet, evet. Süzme yoğurt.
Süzme yoğurt.
Abuganuç. Patlıcan.
Abuganlışı özetlersek.
Patlıcan salatası Arapçayla abuganuç derler.
Abuganlık.
Bunu abuganuç derler.
Evet.
Patlıcan salatası da diyebilirsin. Kekik.
Kekik salatası.
Evet.
Bu kekik buraya özel bir şey.
Özel. Biraz da yazın daha canlı çıkar.
Siz bunu koruyorsunuz. Zeytinyağına mı basıyorsunuz bu keki?
Evet, evet, zeytinyağı, zeytinyağı.
Zeytinyağına basıyorsunuz.
Evet.
Yine burada
Evet, acı biber. Biber.
bu közlenmiş sanıyorum.
Evet.
Közlenmiş.
Biber.
Yine burada baş biberden yapılan
Ceviz biber.
ceviz biber. Buna sanıyorum muhammara.
Mamura, evet.
Muhammara deniliyor. Şimdi yaklaşık 42 yıl önce burayı açtığınız zaman bir gün buranın bu kadar büyüyeceğini tahmin ediyor muydunuz? Etmiyordunuz.
Allah kurban olayım, Allah yaptı bunu. Ben yapmadım.
Peki korktunuz mu? Büyürsem kalitem bozulur diye korktunuz mu hiç?
Yok, yok, ben yapıyorum. Niye? Bir kalem üzerinde çalışıyorum ben. 10 çeşit koymadım ki ben buraya.
Evet. Özellikle tatlı yok örneğin burada.
Ben bildiğim işi yapıyorum.
Evet.
Bilmediğim işi yapmam.
Değil mi? Yani örneğin tatlı yapmıyorsunuz.
Tabii. Yok, bir şey yok, tatlı yok.
Siz kendi kebapçısınız, kebap yapıyorsunuz.
Tabii, aynı ben kendi bildiğim işi yapıyorum.
Peki siz buraya girdiğiniz zaman örneğin şöyle bir denetliyor musunuz ortalığı? Ne var ne yok? Şöyle bakıyor musunuz ortalığa? Hani her gün gelir misiniz buraya? Her gün gelir.
Her gün 7'de buradayım.
Her gün buradasınız.
Sabahleyin.
Her gün buradasınız.
Sabahleyin bu kapıyı ben açıyorum 7'de.
Hala.
Hala pazara ben gidiyorum.
Süper bir şey. Süper bir şey.
İçeri mutfakta ben çalışıyorum.
Bunu tabii siz kendi ustalarınızdan böyle öğrendiniz değil mi?
Hala böyle. Böyle böyle böyle. Yok ustamdan değil. Benim içimde var.
Bu heyecan var.
Bu içimde var. Ben ustaları tembel görmüştüm zamanında. Onlar gibi olmayayım diye ben kendimi işe verdim.
Evet, evet. Şimdi,
İşçiler gelmeden ben geliyorum. İşçi geldiği zaman beni burada görüyor.
evet, evet.
Tabii.
Şimdi ben buraya geldim örneğin Bahattin Bey. Yemeden ayrılmamam. Yani buranın ilk beşi size göre nedir? Küçük Kervan'ın ilk beş yiyecek.
Beşinci. Önce kebap.
Kebap bir.
Kebap. Ondan sonra mamur, humus, salata, baba ganoush. Başka bir şey yok.
Buraya geldiği zaman tabii önce tabii bu,
Tabii. Bir de içli köfte var. Yemekten, kebaptan evvel birer tane veriyoruz.
evet. Biz Küçük Kervan yaklaşık 42 yıllık mekan ve Bahattin Usta.
He. Bir de mecbur değil ki bunları yiyecek. Bir kebapla doyar.
<laughs> Tabii tabii.
He.
Biz size öncelikle teşekkür ediyoruz.
He. Evet.
Elinize kolunuza sağlık. İskenderun'a artı bir değer kazandırıyorsunuz bunlarla.
Çok, çok şükür, çok şükür.
Bu kültürü yaşatıyorsunuz.
Çok şükür. Çok güzel, güzel bir isim almışım çok şükür Allah'ım.
Kendinize iyi bakın, iyi günler. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.